Ay Allah cezanı vermesin. Ay, Allah. Kadir sakın sakın bana gösterme.
Ölmüş kız, ölmüş bak.
Ölsün gebersin. Ay. Ay yaşıyorlar. Ay geziyor. Allah. Kadir onları al ne olursun. Ay Kadir hayatta onu istemem. Ay Allah.
Baksana.
Kadir, Kadir.
Kız dur bir dur bir bak dur.
Kadir. Ay, vallahi korkuyorum yemin ederim.
Kız tamam bir.
Kadir al onu Allah aşkına al onu Kadir. Ay. Nasıl geziyor? Geziyor.
Beni dinle az bir dur kız, arkama geç.
Kadir ne olursun. Kadir.
Tamam da mutfak dolaplarına gel.
Atla üstüme bak. Kadir.
Bak.
Ay. Çek çek.
Kız bir şey değil ki, dur.
Ay geldi mi? Geldi mi? Ay. Allah cezanı vermesin.
Kız sen iyi misin?
Allah cezanı vermesin.
Ne bağırıyorsun?
Ay, geldi mi?
Ay Saadet.
Bu mutfak hep böcek ya Allah cezanı. Ya yapmayın ya. Ay hayatta dokunamam.
İyi de beni dinle.
Allah.
Dokunamazsan nasıl? Hani ben hiç...
Kadir ya. <laughs> Kadir ya. Allah'ını seversen ne olursun, Allah'ın ne muradın varsa versin ne olursun. Bak ne istersen yaparım. Halay çekerim, göbek atarım.
<laughs> E, sen korkarsan kim temizleyecek?
Ne? Kadir sadece böcekleri al, ben gerisini yaparım.
Kapat gözünü.
Ama canlıları at, ölüleri.
Hayır, kapat gözünü.
Olmadı, olmadı, iyice kapatın.
Ya ya tabii tabii canım, başka derdin var mı? Oldu.
Hicran Hanım, sadece üç kere yeneceğim diyerek motive olacaksınız. Hepsi bu.
Hayır ben almam onu elime.
Elinize almayacaksınız. Sadece sözleri tekrarlayacaksınız.
Yeneceğim.
Cem.
Attın mı? Attın mı?